Merhabalar, bugün sizlere geçen geçen gün böyle hileli oyun çekmiştim. Onu nasıl çekeriz çekeriz diye bir şey çekeriz diye söylem nasıl çekeriz diye söylemiştim. Çekeceğimi söylemiştim öyle bir video. Google'a giriyoruz. Video yükleyin. Bugün iki tane video gelecek demiştim. Ayrıca e, oraya Android Club yazıyoruz. Bu sadece Android'lerde geçer değil. Ee, başka şeylerde de geçerli. BlueStacks gibiler. BlueStacks'ı nasıl yapacağınızı biliyorsanız to Tom hileli şey var. Ben bunu indirmiştim telefonuma. Sonra başka ben bunu indirdim telefonuma. Çok güzel bir şey oyun. İndirmeyi de tercih ederim. Tavsiye ederim. Hmm. Buradan paralı oyunları da bedava indirebilirsin. Mesela Minecraft burada işte. G T A. Yani benim indirdiğim bir tane daha vardı. O neredeydi? Bulabilirsem çok güzel olacak. Eee ee, Bilgisayarı yüklemiştim, sildim. Şunu yükledim. Çok güzel bir oyun. Telefondan da video atabilirim ama nasıl olacağını bilmiyorum telefondan. İzlerim, şunu indirdim. Şunu indirmedim. SimCity diye bir şey vardı. Orada yani işte bu indirmiştim. Böyle böyle bu. Ona geleyim. Yani ona gideyim, göstereyim size. Şunu indirdim. Bunu çok sevdim ben. Açıkçası, açıkçası size tercih ederim bu oyunu. Hmm, başka ne indirmiştim? Bunu indirdim. Sonra başka indirmedim. İşte bu kadar indirdim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.